Herkese merhaba. Hayatın kendisinin ne kadar hızlı ya da yavaş aktığını hiç düşündünüz mü? Bugün vücudumuzun içindeki her bir süreci yöneten o görünmez hız kontrol düğmesini, yani enzim aktivitesini mercek altına alıyoruz. Hadi konunun derinliklerine dalalım. Biliyor musunuz, şu an beni dinlerken bile vücudunuzda saniyede milyonlarca kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Peki bütün bunların doğru zamanda ve tam da olması gereken hızda gerçekleşmesini ne sağlıyor? İşte cevap bugünkü konumuzun tam kalbinde yatıyor. Temel tanımımız bu. Enzim aktivitesi, kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Biyolojik makinelerimizin ne kadar hızlı çalıştığı demek ve bu hız, kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım meselesi. İlk olarak gelin şu enzimlerin neden bu kadar vazgeçilmez olduğunu bir anlayalım. Onları hayatın temel hızlandırıcıları gibi düşünebilirsiniz. Bu rakam gerçekten akıl almaz. Düşünsenize, yediğiniz yemeği sindirmek ya da bir sonraki nefesinizi almak için gereken enerji, enzimler olmasa günler, hatta belki yıllar sürebilirdi. Ama onlar sayesinde her şey saniyeler içinde olup bitiyor. İnanılmaz değil mi?
Peki bu süper hızlandırıcılar her koşulda aynı şekilde mi çalışır? Tabii ki hayır. Enzimlerin o müthiş işlerini yapabilmesi için her şeyin tam kıvamında olması lazım.
Aynen öyle. Enzimler aşırı derecede seçicidir. Koşullar ne çok sıcak ne de çok soğuk olabilir. Ne aşırı asidik ne de aşırı bazik. Her şey tam olması gerektiği gibi olmalı. Peki nedir bu tam kıvamında koşullar? Hadi birlikte bakalım.
Tıpkı bizim gibi aslında enzimler de belirli bir sıcaklık aralığında en verimli şekilde çalışırlar. Bu aralığın dışına çıktığınız anda ise işlerin rengi değişir.
Şimdi şu grafiğe bir bakın, çok ilginç. Sıcaklık arttıkça aktivite de artıyor, tırmanıyor, tırmanıyor ve işte o mükemmel tepe noktasına, yani optimum sıcaklığa ulaşıyor. Ama durun, asıl olay bundan sonra başlıyor. O noktayı geçtiğiniz an aktivite birdenbire keskin bir şekilde çakılıyor. Neden mi? Çünkü aşırı sıcaklık enzimin bütün yapısını bozuyor. Yani ne çok sıcak ne çok soğuk, tam kıvamında. Gelelim ikinci önemli faktöre, pH. Vücudumuz homojen bir yer değil. Düşünün, midenizdeki o aşırı asidik ortamla ince bağırsağınızdaki hafif bazik ortam arasında dağlar kadar fark var. Peki enzimler bu kadar farklı koşullara nasıl uyum sağlıyor?
İşte bu, uzmanlaşmanın en güzel örneği. Grafiğe bakın. Pepsin enzimi pH 2 gibi aşırı asidik bir ortamda resmen coşarken, tripsin ise pH 8'in üzerindeki bazik ortamları seviyor. Her enzim kendi tam kıvamında pH seviyesinde çalışmak üzere evrimleşmiş adeta bir uzman.
Tamam, diyelim ki koşullar mükemmel. Sıcaklık harika, pH tam istediğimiz gibi. Peki bu yeterli mi? Hayır. Reaksiyonun hızı bir şeye daha bağlı. Ortalıkta ne kadar malzeme olduğuna. Yani bu biraz arz ve talep meselesi.
Bu benzetme konuyu anlamamızı çok kolaylaştıracak. Şimdi gözünüzde bir fabrika canlandırın. Bu fabrikadaki her bir işçi bir enzim. İşledikleri ham madde ise teknik adıyla substrate. Fabrikanın üretim hızı neye bağlıdır? Tabii ki işçi ve ham madde miktarına.
İşte o meşhur anahtar kilit uyumu tam olarak burada gerçekleşiyor. Her enzimin üzerinde, yani işçimizin elinde, substratına yani ham maddeye mükemmel şekilde uyan özel bir alet, bir yuva var. Buna aktif bölge diyoruz. Reaksiyonun kalbi işte tam olarak burası.
Şimdi bu fabrikanın üretim hızını belirleyen üç temel senaryoyu düşünelim. Birincisi sınırsız kaynaklar. Hem bir sürü işçiniz var hem de ham madde yağıyor. O zaman üretim sürekli hızlanır, değil mi? İkincisi işçi doygunluğu. Diyelim işçi sayınız sabit. Bir noktadan sonra istediğiniz kadar ham madde yığın, işçiler zaten tam kapasite çalıştığı için hız artmaz, maksimumda sabit kalır. Ve son olarak üçüncüsü tedarik sıkıntısı. Bu sefer de ham madde sınırlı. Başta işçiler hızlı çalışır ama ham madde bittiği anda üretim yavaşlar ve sonunda tamamen durur. Bu üç senaryoyu aklınızda tutun.
Az önce konuştuğumuz o üç fabrika senaryosu var ya, işte onlar aslında enzim ve substrat miktarıyla reaksiyon hızı arasındaki o hassas ilişkiyi birebir gösteriyor. Demek ki her şey doğru zamanda, doğru miktarda işçiye ve ham maddeye sahip olmaya bağlı. Bu da bizi son ve en önemli noktaya getiriyor.
Gördüğünüz gibi her şey pamuk ipliğine bağlı bir denge üzerine kurulu. Ve işte bu denge hayatın kendisini mümkün kılan şey. Kısacası özetleyecek olursak her şeyin yolunda gitmesi için bu dört temel faktörün mükemmel bir uyum içinde dans etmesi gerekiyor. İşte bu hassas dans vücudumuzun her saniye tıkır tıkır işlemesini sağlıyor.
İşte bu soru konunun neden sadece bir biyoloji dersi olmadığını bize gösteriyor. Peki bu denge bozulduğunda ne olur? Cevap maalesef çok ciddi: hastalıklar. Mesela fenilketonüri diye genetik bir hastalık var. Sadece tek bir enzimin eksikliği yüzünden vücutta zehirli maddeler birikiyor ve eğer tedavi edilmezse çok ciddi zihinsel hasara yol açabiliyor. İşte bu yüzden bu hassas denge sağlığımızın en temel taşı. Bu muazzam mekanizmayı anlamak aslında kendimizi anlamak demek. Üzerine düşünmeye değer.